Polen alerjiniz varsa polen mevsiminde kötü bir haber alınmış olabilir, büyük bir travma yaşanmış olabilir ya da polen mevsiminde e, ciddi bir ayrılık yaşanmış olabilir. Ya da cinselliğin bittiği bir ayrılık yaşanmış olabilir veya kişiliğe yönelik bir saldırıya çok güçlü bir direnç gösterilmiş olabilir. Eğer bunlar varsa kişide veya kişinin çocuğunda polen alerjisi olabilir. Kişinin çocuğuna bu alerji nasıl geçer? Eğer kişi yani anne bu saydığım durumlardan birini ya da birden fazlasını bebeğini hamile kalmadan bir yıl önce bebeğine hamileyken ya da bebeği doğduktan bir yaşına geldiği o süreç yani 33 aylık zaman zarfında bunu yaşadıysa bu duygular bebeğin bedeninde tutsak duygular kalırlar ve çocuk plenerler salabilir.